Merhabalar hanımlar, Yonca'nın Örgüleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün tek renkle su taşı modelinin yapılışını anlatacağım. Daha önce görmüşsünüzdür, su taşı örneği çok kolay bir örnek arkadaşlar. Şöyle bir de ben anlatayım istedim. İnşallah güzel bir model yapacağız. Yapım aşamasına geçmeden önce sizlerden ricam, kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videolarımı severek, beğenerek izliyorsanız beğen tuşundan beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Şimdiden beğenileriniz için teşekkür ediyorum. Şöyle Alize'nin Diva ipini kullanacağım arkadaşlar. Yazlık örgülerde kullanılan merserize bir ip. Tığ numaramsa şöyle 6 numara olacak. İpin kalınlığına ideal diye düşünüyorum. Siz elinize yatkın bir tığ da kullanabilirsiniz. Şimdi hemen zincir çekerek modelimize başlayalım. Evet arkadaşlar, öncelikle bir tane ilmek oluşturuyorum. Üzerine zincir çekiyorum. 20 tane zincirle başlayıp küçük bir parça üzerinden model anlatımı yapacağım. İlk sırada trabzan yapacağız arkadaşlar. Hemen zincirlerimizi çekelim. Evet, bu kadar yeterli olacaktır benim için. Şimdi 1, 2, 3 tane daha zincir çektim bir kenar trabzan için. Tığıma doladım. 3 zincir geri geliyorum. Zincirin içerisine batıp buraya ikili trabzan yapıyorum. Çift çift kapattım ve ikili trabzan oluşturdum. Tekrar tığıma doladım. Yanındaki zincire batarak ikili trabzan yaptım. Tekrar doluyorum. Hemen yanındaki zincire batıp ikili trabzan yapıyorum. Alt sırada trabzan yapacağım. Siz yelek tarzı bir örgü yapacak olursanız arkadaşlar alt kısmına daha fazla trabzan, birkaç sıra trabzan ya da lastik örgüden yapabilirsiniz. Şimdi buraya ben 20 tane ikili trabzan hazırlayıp dönüyorum. Evet arkadaşlar, 24 tane trabzan hazırladım. Modelimiz 6 ve katlarından oluşuyor. 24 tane trabzanımız var. Şimdi üzerine 5 tane zincir çektim. Döndüm. Buradan tığıma doluyorum. 1, 2, 3. boşluğa batarak ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde bir kutucuk oluşturdum. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Tığıma bir defa doladım. Alttan yine 1, 2, 3. boşluğa batarak ikili trabzan yapıyorum.
Şöyle modelimiz iki kutucuk üzerinden yapacağız arkadaşlar. Su taşı modeli yapacağız. Bu iki kutucuğun üzerine bir model yapmış olacağız. Şöyle bu da 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane trabzan üzerine kuruluyor ve model 6 ve katlarından oluşuyor. Şimdi tekrar 3 zincir çekiyorum. Tığıma bir defa doladım. 2 tane boşluk atlıyorum. Üçüncü trabzan boşluğundan ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Tığıma doladım. 2 tane boşluk bırakıp üçüncüden trabzan. Bu sırayı bu şekilde tamamlıyorum. Sıra sonuna kadar. 1, 2, 3 zincir çektim. Tığıma doladım. Şimdi burada son trabzanın üzerine batıyorum ve bu sıramı tamamlıyorum. Şöyle kutucuklarımızı hazırlamış olduk. 1, 2, 3 zincir çektim ve döndüm. Tığımın başına doladım. İkili trabzan yaptım. Tığımın başına doladım. Önümdeki kutucuğa döndüm. Kutucuğun üzerine baştaki zinciri de bir trabzan olarak sayıyorum. Buraya 3 tane trabzan yapmış oldum. Araya 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Ve burada tığıma dolayıp yine aynı kutucuk içerisine 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 2 ve 3. Şimdi burada hiç zincir çekmeden bu önümüzdeki kutucuğa batıp sık iğne ile buraya birleştiriyorum. Bu şekilde tamamlamış olduk. Bir tane su taşı modeli yapmış olduk. Devam ediyorum. Tığıma doladım. Bu aradaki kutucuğu bırakıyorum. Buradan önümdeki kutucuktan devam ediyorum. Şöyle iki modelin arasında bir kutucuk kalmış oluyor arkadaşlar. 3 tane ikili trabzan yaptım. Bu şekilde bakın. Çok kolay, çok da güzel bir model. Yeni öğrenen arkadaşlarımız bu modeli kolaylıkla örebilirler. Çok kolay bir model. Tekrar aynı kutucuk üzerine 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. Bu hiç zincir çekmeden bu yapmış olduğumuz su taşını buraya sık iğne ile birleştiriyoruz. Bakın bu şekilde devam ediyor. Evet, bu renkle de çok güzel oldu. Çok tatlı oldu. Rengimiz turkuaz arkadaşlar. Devam ediyorum. 3 tane ikili trabzan yaptım. 3 zincir çektim. Tekrar aynı yuvaya 3 tane ikili trabzan. Şu ara kısma batıyorum. Tekrar buradan Bu yapmış olduğum son modelimi buraya sabitliyorum bu şekilde. Şöyle modelimiz tamamlanmış oluyor arkadaşlar. Şimdi burada bir zincir çekiyorum ve dönüyorum. İlk trabzanın üzerine batıyorum ve kaydırma tekniğiyle geri geliyorum. İkinci trabzanın üzerine batıyorum, bir ilmek alıp kaydırma tekniğiyle geri dönüyorum. Şöyle üçüncüye battım. Yine aynı şekilde ipimizi bu orta kısma, şu aradaki yuva yaptığımız kısma getirmiş olduk. Buraya 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Tekrar yuvanın içerisine batarak buraya bir yuva oluşturuyorum bu şekilde. Araya 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip bir sonraki yuvaya batarak sık iğne ile birleştiriyorum. Şöyle şu aradaki yuvaların üzerine tekrar bir yuva oluşturuyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Bu sırada 5 zincirle devam ediyoruz. Tekrar 5 zincir çekiyorum. Buradaki önümüzdeki yuvaya batarak sık iğne ile birleştiriyorum. Tekrar 5 zincir. Son yuvanın içerisine battım. Tekrar 5 tane zincir çekip buraya bu şekilde bir yuva hazırladım. Şimdi 1, 2, 3 zincir çektim. Bir üst sıraya çıktım. Bu şekilde devam ediyoruz. Tığıma bir defa doladım. Hemen yapmış olduğum yuvanın içerisine batarak ikili trabzanlar yapıyorum. Baştaki zincirimi de yine bir trabzan olarak sayıyorum. Burayı 3'e tamamladım. Araya 3 zincir çekip ikili trabzan yapmaya devam ediyorum. 3'e tamamladım. Tekrar bir su taşı modeli yapmış olduk. Alttaki modelin tam üzerine yapmış olduk. Şimdi altta kutucuğun içerisine batıyorduk. Burada bu aradaki zincirlerimizin üzerine batarak sabitleyeceğiz sık iğne ile. Bu şekilde battık, birleştirdik. Tığıma doluyorum, yuvanın içerisine batıp modelimi yapmaya devam ediyorum. 3 tane ikili trabzan, 3 zincir. Bu sırada 3 sayısı ile devam ediyoruz. Bir üst sırada 5 zincirle yuva oluşturup tekrar araya 5 zincirle bir ara oluşturuyoruz. Bu şekilde devam ediyor modelimiz. Araya batıyorum, sık iğne ile birleştiriyorum.
Şöyle bu sırayı da tamamlayayım arkadaşlar. 3 tane ikili trabzanı yaptım. 1, 2, 3 zincir çektim. Evet, son 3 tane trabzanımı yaptım. Buradan tekrar bir zincir çekip dönüyoruz ve kaydırma tekniği ile ilerleyeceğiz. İlmeğimi çıkardım. Tekrar öndeki ilmekten geri getirip kaydırma tekniği yapıyorum. Şöyle buradaki yuvanın içerisine gelmiş olduk. 5 tane zincir çekip buraya batıyorum ve bu şekilde tekrarlamış oluyorum şu alttaki yuva sırasını. Model bu şekilde kendini tekrarlıyor arkadaşlar. Çok güzel, böyle ön yüzü bu şekilde arkadaşlar. Arka yüzü bu şekilde. İki sırada bir trabzan yaptığımız için modelin ön yüzü belirgin olan bir model. Evet, son hali bu şekilde arkadaşlar. Şöyle biraz daha büyük bir parça hazırladım. Gri renkte yapmıştım. Bu renk de çok güzel oldu ama renkliye daha çok yakıştırdım ben. Gerçekten bu renk çok yakıştı su taşı örneğine. Renkli çok daha güzel oldu bence. Bilmiyorum sizlerin fikri ya da yorumu nedir? Gri de çok güzel, çok ağır bir renk ama mavi de, turkuaz mavi de daha çok belirgin oldu modelimiz. Evet, bugün de bir videonun sonuna geldim arkadaşlar. Videomu tamamlıyorum farklı bir işlem olmadığı için. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bana destek olmak için de videolarımı beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Farklı örgü videolarında buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.